Merhaba.
Buyurun, ne bakmıştınız?
Ee, size şey var mı? Ay yine unuttum ya. Neydi o rock müzik yapıyor? Dip, dip.
Deep Purple?
Ha evet.
Var, getireyim.
Ay teşekkür ederim.
Buyurun.
Fahriye.
Fırından yeni çıktılar.
E, gelsene içeri buyur.
Yok gelmeyeyim. Yani şimdi kimse iş arkadaşı demez. Dedikodu alır başını yürür vallahi. Yok.
Ya gelsene beş dakika, gelen giden yok. Gel hadi.
Bak bakayım bana. Bir şey var. Ve bana söylemiyorsun. Neriman, seni tanıyorum. Buna eminim. Ne oldu?
Macit, annenle ne konuştuysak hepsini anlattım. Babam yüzünden böyleyim gerçekten.
Bence sadece bu kadar değil. Ama olsun. Sen öyle diyorsan
Ya tamam. Uzatmayalım artık, zaten fazlasıyla konuştuk bu konuyu.
Babam mahalleye taşındığımı nereden öğrendi?
Bilmiyorum. Muhtemelen benimle konuşacaktı. Belki de affedecekti beni. Ama işte ikimizi yan yana görünce... Bir de Macit'i buraya mı yerleştirdin diye sinirlendi bana.
Haksız da sayılmaz. Adama inat yapar gibi.
Ne yapıyoruz ki?
Bilmem. Ay sonunda ilk iş bir ev bulup oradan taşınacağım.
Macit, babam yüzünden daha fazla sıkıntıya girme. Zaten göreceğini gördü.
Olsun. Daha fazla üstüne gitmeyelim adamın. Hem ben Aras'ta kalmaktan çok hoşlanmıyorum. Çocuğa yük oluyorum. Bir ev bulup mahalleden uzaklaşacağım.
Sevgilim benim.
Maşallah Neriman da herkesin dilinde. O çocuk Macit mi ne? Mahalledeymiş. Artık alenen el ele dolaşıyorlarmış. Millet ne der diye düşünen yok.
Anne, salatayı getireyim mi?
Otur şuraya. Biz olmuşuz salata.
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ama ben istiyorum. Ne yapayım oğlum? Konuşmayayım da çatlayayım mı? Bu Neriman'ın yaptığı iş mi şimdi? Benim oğlum kalksın ta buradan Eskişehir'e kadar gitsin. Hanımefendi orada çocukla buluşsun. Bu da yetmezmiş gibi Nazide yaparcasına alsın karşısına getirsin, öyle mi?
Yeter.
Bak bugün öğrendim, cinim tepeme çıktı. Ama sen hala Neriman'a okulda ne iş versem diye düşünüp duruyorsun. Ah benim canım oğlum. O gemi gitmiş artık, geri dönmez, anlamadın mı bunu? Şinasi!
Anne, biraz fazla üzerine gitmiyor musun?
Sen sus. Birinin bunu söylemesi lazımdı. Ben söyledim.
Alo Fahriye. Neredesin? Bu saatte. İyi tamam, geliyoruz.
Ne diyor?
Aras'taymış. Buraya gelin diyor.
Fahriye. Bu saatte Aras'ta. Şu Fahriye'nin cesareti sende olsa şimdiye kadar çoktan evlenmiştik Neriman.
Ya Macit.
Şaka yaptım. Güldüğünüzü görmek ne güzel Neriman Hanım.
Aa, bak hediyeni açmadın. Ben fazla kalamayacağım, gideceğim.
Doğru ya. Çok güzelmiş.
Senin en sevdiğin grup ya. Ben de sana ev hediyesi alayım dedim.
Alemsin ya. Bak şimdi.
Ne oluyor?
Bak.
Allah kahretsin, sende var mıydı?
Vardı. Ama artık yok. Sadece senin aldığın var.
Neler oluyor?
Hoş geldiniz. Geçsenize.
Aras ne oluyor?
Ya Fahriye bir şeyler dinletiyordum da.